YouTube'da Zafer Şık kanalında Osmanlıca belge okumalarında okuyacağımız belge Rika hattıyla yazılmış. Evet, bu Rika belgemiz 4 satırlık, çok da uzun değil, kısa sayılır arkadaşlar. Hemen büyütelim ve okuyalım. Evet, şurada hu yazıyor ya da hüve diye de okuyabiliriz. Şifre, yani gizli bir yazışma arkadaşlar. Şu kısım belgenin çıkış yeri, nereden çıkmış? Baba Ali Dahiliye Nezareti, yani İçişleri Bakanlığı nereye yazılmış? Tabi dairenin burada adı da var. Orada büyütelim. Rahat görün. İdare-i Umumiye-i Dahiliye Müdiriyeti. Evet, tekrar bakayım. İdare-i Umumiye-i Dahiliye Müdiriyeti. Burada hususi evrak numarası var. 6023 yanılmıyorsam öyle yazıyor. Burada da bir 5 yazıyor. Evet, nereye yazılmış? Dahiliye Nezaretinden Diyarbakır, yani Diyarbakır vilayetine, yani valiliğine yazılmış bir yazı arkadaşlar. Evet, hemen devam edelim hızlı bir şekilde. Bakalım konumuz neymiş? Evet, Muş ahalisinden muhacereten yani hicret ederek Hani nahiyesine, evet, Hani nahiyesine, yani Diyarbakır'ın şu an ilçesi hükmünde, eskiden nahiyeymiş. Evet, Hani nahiyesine gelmiş olanlarla Siverek'te, evet Siverek'te, Urfa Siverek'te yani bulunan Bayezid muhacirlerinin, evet Siverek'te de Bayezid muhacirleri varmış. Bayezid neresi? Ağrı efendim. Ağrı'dan Siverek'e göçenler. Muş'tan Diyarbakır Hani'ye göçenler varmış.
Ondan sonra Ağrı'dan da Siverek'e göçenler varmış, hicret edenler varmış. Evet, Bayezid muhacirlerinin ve emsali ve benzerleri arkadaşlar istila eden mahaller. Evet, yani yerleşim yerleri istila edildiğinden istila edilen mahaller ahalisinin, evet, ahalisinin iskan ve terfihleri, evet, iskan yani yerleşimleri ve terfih dediği refahları, huzurları ve memleketleri istilaya uğrayarak ve memleketleri istilaya uğrayarak muhacereten yani hicret ederek ve ilticaen şurası hemze arkadaşlar, yani sığınarak, iltica ederek gelmiş olanların silah altına alınmamaları. Evet. Yani Birinci Dünya Savaşları dönemleri arkadaşlar. Eğer bir yerden bir yere göçmüşse oranın halkının silah altına alınmamaları. Çünkü onlar memleketlerinden istila edilmiş düşmanlar tarafından. Yanılmıyorsam o taraflarda Muş tarafı, Bayezid tarafları Ruslar tarafından istila edilmişti o dönemlerde. Ve onlar yurdun çeşitli yerlerine yerleştirilmişler. Hani gibi, ondan sonra Siverek gibi yerlere ve bu gibi kesimler arkadaşlar silah altına alınmamaları icap edenlere tebliğ edildiği, evet, gerekli makamlara tebliğ edildiği mukaddema, yani en başta özellikle harbi nezaretinden bildirildiğinden, evet, harbiye nezaretinden bildirildiğinden merkumunun, merkum adı geçen merkumun, şurada vav ve nun eki var, yani çoğul yapıyor. Merkumlar manasında adı geçenler, zikredilenler, merkumunun muamelatı askeriyeleri, yani askeri işlemleri, muamelat işlemler demek, muamele işlem, muamelat işlemler. Onun çoğulu. Evet, muamelatı askeriyeleri hakkında da, evet, hakkında da kol ordu kumandanı ile Evet, kol ordu kumandanı ile bil muhabere, yani haberleşme ile haberleşerek icabının icrası. Evet, böyle bir emir verilmiş. Şehirleri istila edilerek göç eden, hicret eden vatandaşlarımızın askere alınmamaları konusunda bir yazı. Evet, tarih fi, şu çizgimiz fi 21 Mart sene 332, yani 1332, o da arkadaşlar 1916'ya denk geliyor bu tarihimiz. 1912, 332 yani 1332 Rumi tarih, 584 ilave ettiğimizde miladi karşılığını bulabiliriz. Rumi'ye 584 ilave ediyoruz belli bir dönem çerçevesinde. Evet, Nazır namına şurada da imza var arkadaşlar. Nazır yani bakan namına onun vekili. Burada imza kısmı var. Burada da arkadaşlar yazılmıştır. Yani kaydedilmiştir manasında bir not. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalında arkadaşlar okuduğumuz belge buydu. Muş ve Bayezid'den Haniye ve Siverek'e göçen vatandaşlarımızın, tabi toprakları istila edilip öyle hicret eden vatandaşlarımızın askere alınmamaları ile ilgili bir belgeydi. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.